Gümüş salonumuzu teşrif etmişlerdir. Kıymetli başkanlarımıza, kıymetli vekillerimize hoş geldiniz dileklerimizi iletiyoruz.
Etrafındaki, etrafımızdaki gelişmelere baktığınızda, Türkiye'deki gelişmelere baktığınızda AK Parti'mizin, Cumhur İttifakımızın ülkemiz için, bölgemiz için ne kadar büyük bir kıymet ifade ettiği bir kere daha görülüyor. Yukarımızda Rusya-Ukrayna savaşı, aşağımızda, güneyimizde Gazze'deki soykırım, Suriye'deki gelişmeler, bütün bunlara baktığımızda Sayın Cumhurbaşkanımızın dirayetli yönetiminin Türkiye için ne kadar kıymetli olduğu, ne kadar vazgeçilmez olduğu bütün dünya tarafından takdir ediliyor. Bugün sabahleyin Avrupa gazetelerine baktığımda, dünyada takip ettiğim medya organlarına baktığımda gördüğüm birinci haber Türkiye'dir. Ve birinci haber önümüzdeki gelişmelerde Trump'la Avrupa arasındaki tartışmada Recep Tayyip Erdoğan'ın, Sayın Cumhurbaşkanımızın nasıl bir yol izleyeceği. Düne kadar bizi eleştirenler bugün Türkiye'nin ne kadar önemli olduğundan, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinin ne kadar kıymetli olduğundan bahsediyorlar. Biz aslında onlara her zaman diyorduk, bunu sadece zor zamanlara düştüğünüzde anlamayın, bunu normal zamanlarda da anlayın. Eğer normal zamanlarda anlamış olsaydınız bu zor zamanlara düşmezdiniz. Daha önce de defalarca ifade ettik. Avrupa Birliği bir küresel güç olmak istiyorsa bunun yolu Türkiye ile kurabileceği en yakın ilişkiyi kurmasından geçer. Ama maalesef bunu zamanında anlamadılar. Zamanında anlamadıkları gibi bu zor zamanda anlayarak aslında kendileri açısından büyük zararlar ortaya çıktıktan sonra meseleyi toparlamaya çalışıyorlar. Ama şunu herkesin bilmesi lazım ki Türkiye'nin gücü, Sayın Cumhurbaşkanımızın Türkiye'de gerçekleştirdiği büyük devrimlerle, büyük dönüşümlerle Türkiye'nin geldiği nokta bütün dünya için göz kamaştırıcı.
Bu kadar çok merkezli krizi bu kadar dirayetle yöneten bir lidere sahip olmamız, ülkemizin dünya siyasetinin en önemli on meselesinde görüşü muhakkak sorulması gereken bir ülke durumuna gelmiş olması işte bu büyük mücadelenin neticesindedir. Ama biz şunu biliyoruz ki bu büyük mücadelede bu zaferlerin kazanılması sizler sayesinde, sizlerden önce teşkilatlarımıza kıymet vermiş, değer vermiş, destek vermiş büyüklerimiz sayesinde olmuştur. Onun için bizim en önemli gücümüz teşkilatımızdır. En önemli gücümüz teşkilat mensuplarımızın ev ev, mahalle mahalle gerçekleştirdiği bu önemli toplantılardır. Bugün de bir kere daha mübarek Ramazan vesilesiyle birliğimizi gösteren, dirliğimizi gösteren bu birlikteliğimizi mahalle mahalle, ev ev, Türkiye'nin her tarafındaki teşkilatlarımızla birlikte gösteriyoruz. Bakın, geçen gün ülkemizde ne kadar diri olmamız gerektiğini, ne kadar birlik ve dirlik içerisinde olmamız gerektiğini gösteren çok önemli bir provokasyon maalesef bazı C H P milletvekilleri tarafından gerçekleştirildi. Suriye'de bir Esad rejiminin artığı olan bir takım unsurların Suriye'yi istikrarsızlaştırmak için oradaki meşru yönetime karşı silahlı kalkışma yapmasının arkasından meşru güvenlik güçlerinin olayı toparlamaya çalışırken maalesef hepimizi çok üzen, meşru güvenlik güçlerinin dışında ya da kontrolsüz bazı güçlerin Suriye'deki Alevi kardeşlerimize dönük olarak oradaki kardeşlerimizin ölümüne yol açan, yaralanmasına yol açan bir takım eylemler ortaya çıktı. Biz bunun neticesinde şöyle bir tavır koyduk. Dedik ki Suriye'deki Sünniler kardeşimizdir. Suriye'deki Aleviler kardeşimizdir. Suriye'deki Kürtler kardeşimizdir. Suriye'deki Şiiler kardeşimizdir. Suriye'deki Nusayriler kardeşimizdir. Suriye'deki Dürziler kardeşimizdir. Ve yine şu cümleyi ekledik. Dedik ki DAEŞ'in yaptığı katliamlar Sünnilere mal edilemez. Y P G'nin yaptığı katliamlar Kürtlere mal edilemez. Esad rejiminin yaptığı katliamlar da Nusayri ve Alevi kardeşlerimize mal edilemez. Bu kadar açık cümleler kurmamıza rağmen yine ekledik. Mezheplerin hepsi saygıdeğerdir ama siyasi mezhepçilik zehirdir. Bu kadar açık cümleler kurmamıza rağmen maalesef Bir takım C H P milletvekilleri Hatay'ımıza giderek orada bizim Alevi kardeşlerimize, Nusayri kardeşlerimize Esad artı dediğimiz gibisinden Cumhuriyet tarihinde görülmemiş bir iftira attılar. Bir yalan söylediler. Tabii biz iftira siyasetine, yalan siyasetine karşı son derece deneyimliyiz. Oradaki Nusayri kardeşlerimizle Şii, Alevi, Kürt, Dürzi, Sünni, bütün kardeşlerimizle biz sürekli olarak temas halindeyiz. Birileri gibi meseleyi sadece siyasi mezhepçilik düzeyinde ele almıyoruz. Başından beri de söylüyoruz. Suriye, Suriyelilerindir diyoruz. Ama